Onun gibi bir şey çıksa zaten Bitcoin'i biz büyük ihtimalle anında işte birkaç ay içinde yüz bin dolar üzerinde görürüz. Ama işte bu haberler bazen de fake çıkabiliyor.
Hocam çıkar mı yüz bin dolara?
Ya, şey,
Yoksa bir hayal mi sence?
ya şahsen ben bu sene için o rakamları...
Evet, herkese kanalımdan iyi günler arkadaşlar. Bugün tarih sekiz Ağustos iki bin yirmi bir. Şu an yanımda kripto piyasasının önemli isimlerinden birisi Engin arkadaşım var. Ee, Engin'le birlikte bugün kripto piyasasını yorumlayacağız. Evet Engin, neler düşünüyorsun bu son gelişmeler hakkında?
Evet arkadaşlar, merhabalar herkese. Ee, şu anda e, kritik bir e, Bitcoin direnci kırmış görünüyor. O seviyede yaklaşık e, kırk dört bin sekiz yüz seviyeleri. Yani e, iki yüz günlük M A üzerine kırdı. Ancak e, bu akşam malum e, haftanın kapanış var. E, ve bir günlük en azından üzerinde tekrar bir kapanış görmemiz gerekiyor ki e, daha yüksek seviyeleri görebilirim. Yukarıya gidebilirim. Bunun dışında e, e, Hash Ribbon e, in,
Hocam istersen biraz daha böyle hani bizi izleyen arkadaşlarımızın anlayabileceği şekilde hani Türkçelerini de söyle ki şimdi herkes senin gibi prof değil.
ne? Sö- söyleyeceğim zaten, bir saniye sabret.
<laughs>
Bunun dışında Hash Ribbon e, indikatörü var e, TradingView'de kullandığımız sürekli ve bu indikatör e, verdiği sinyaller sonrasında e, uzun vadeli Bitcoin yükselişlerini sürekli bilen bir indikatör.
Evet.
Bu yaklaşık dün, dün sanırım tekrar bir buy al sinyali verdi. Yani uzun vadeli Bitcoin aslında yukarı seviyeleri test edecek gibi şu an için duruyor. E, şu anda takip etmemiz gereken e, dediğim gibi bu geceki kapanış ve nerede kapattığımız önemli. Eğer ki e, kırk dört bin sekiz yüz altında kapanışlar olursa tekrardan aşağıya kırk iki bin beş yüz ve sonrasında e, kırk bin beş yüz seviyeleri, daha sonrasında otuz yedi bin beş yüz gibi seviyeler tekrar gelebilir. Tekrar o seviyeleri takip edeceğiz. Durum şu an için böyle.
Evet. Peki peki e, yukarıya giderse nerelere gidebilir? Zirve neresi?
Ya zirve, zirve neresi değil, o biraz zirveyi kimse şu an takip edemez, bilemez tabii ki ama e, ilk planda yukarıya giderse zaten e, kırk yedi bin kırk sekiz bin seviyelerinde bir tane direncimiz var.
Neresini görüyorsun?
Onu geçtiği zaman e, yukarıda kırk dokuz bin üzerinde elli bine yakın elli bin psikolojik direnci var.
Direnç. Evet.
Aynen. İlk planda onlar önümüze gelecek.
Evet, çok güzel.
Bu şekilde.
Evet Engin, peki senin takip ettiğin böyle güzel altcoin'lerden bize tavsiye edebileceğin bir coin var mı?
Coin var mı?
Mesela neyi tavsiye, neyi önerirsin mesela şu anda arkadaşlarımıza? Tabii bu bunlar yatırım tavsiyesi değil, değil mi?
<laughs> Yatırım tavsiyesi malum yasak biliyorsunuz, öyle bir şey diyemez kimse zaten.
<laughs>
Anında başına gelir devlet.
Devlet değil abi, adamlar gelir başımıza ondan sonra.
Aynen işte. Aynen maliye falan gelir, bir şey olur, gerek yok.
Ya tabii abi, sıkıntı yani. Arkadaşlar kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değil. Biz sadece muhabbet ediyoruz burada arkadaşlar.
Yani ben bir saniye şuradan bakayım.
Hemen arkadaşım yardımcı indi-, indikatörünü hemen aldı eline.
Birkaç şurada takip ettim. Takip ettim. Şeyler vardı, oraya eklemiştim, bir bakacağım.
Evet. Biz sadece kendi düşüncelerimizi söylüyoruz burada. Sonuçta biz de bir ufak tefek bir yatırımımız olduğu için bu konuda. Tabii şu anda yüzümüz, yüzümüz gülüyor ama biraz da tedirginlik var şu anda bizde.
İzlemelisiniz. Evet.
Acaba diyoruz yani güvenemiyoruz da tam olarak. Acaba diyoruz aşağıya doğru kırar mı, kırmaz mı?
Ya İşte o orada seviyeler dediğim gibi verdiğimiz man, iki yüz günlük mağanın üzerine günlük kapanışlar, haftalık kapanış üste gelirse yukarıya gidecektir.
Şu anda evet. Yukarıya gidecek. Evet, bu haftayı pazartesiden itibaren biraz daha yukarıya doğru seyredebilir gibi geliyor.
Aynen. Yani işte
Ama inşallah böyle olur.
aynen. Şu an için benim söyleyebileceğim e, mesela E O S var. E, onda onda takip edilecek seviye e, kaçtı bunda?
İyi olsun, aynen.
sıfır e, yirmi dokuz nokta yirmi seviyesi. Bu seviyeyi kırarsa yukarıda yukarıya gidebilir. Onun dışında ne var? Burada
Alım seviyesi ne, neresi diyorsun peki?
alım seviyesi zaten sıfır yirmi dokuz yirmi üzeri.
sıfır yirmi dokuz sent.
Sa- oraya sabitlediği zaman aynen oradan alım yapılabilir.
Hı hı.
Tabii bunu yaparken bu altcoin'leri alırken mutlaka Bitcoin'in hareketini göz ardı etmeyin. Çünkü neden?
Tabii.
E, siz bunu aldığınız zaman geçti üzerine, biraz sabit kaldı. E, üzerine gidiyor diye alırsınız, yukarı gidiyor diye alırsınız ama tam tersi Bitcoin sert bir satış yer, geriye hareket ettiği anda altcoin'ler çok daha fazla ezilir, geriye gelir.
Tabii. Yani, yani balinalardan bir iki tanesi mesela aniden bir çıkış yaptığı zaman piyasadan otomatikman zaten Bitcoin boşalıyor. Boşaldığı zaman da altcoin'ler aşağı, direktman aşağıya doğru çöküyor.
Aynen yani ya işte Bitcoin ne derse bu piyasada o olur. Çünkü Bitcoin çok, evet, Bit- Bitcoin e, çok büyük satış yediği zaman e, altcoin'ler çarp atıyorum yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk yerine göre satış yer.
Şu anda dominans, dominans şu anda Bitcoin'in de hala da.
Bunu asla unutmayın. Yani beraber altcoin'lerle beraber her zaman Bitcoin'i takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
Onun dışında e, ne olabilir?
Hocam Dent hakkında ne düşünüyorsun? Benim mesela benim favorim.
<laughs> Senin favori, evet, Dent. E, valla Dent daha önce incelemiştik bir onun e, grafiğini geçmişe yönelik. Orada gayet iyi bir çıkış yakalamış. Yani şu an için evet gayet iyi yükseliyor Bitcoin hareketiyle bağlı olarak.
Çok hızlı yükseliyor. Şu anda en hızlı yükselen e, coinlerden bir tanesi, evet kesinlikle.
Aynen. Coinlerden birisi.
Hong Kong piyasası zaten.
Evet aynen.
Adamlar Düşerken de çok hızlı düşüyor. Fark ettin mi onu? Yani düşerken de çok sert düşüyor.
Ama o zaten shit, shit coin bunlar. Hani shit coin sınıfına girdiği için yani insanı çok rahat batırabilir de çok rahat çıkarabilir de.
Evet. Hocam shit, shitcoin değil ya Dent. Dent projesi var. Telekomla bile anlaşması var Dent.
Oğlum var da yani bu tarz Bitcoin bit, bak şöyle söyleyeyim sana.
Yani bir Shiba gibi değil yani.
Bitcoin gibi atıyorum onun arkasından gelen ilk yirmi coin arasında değil. Yani büyük coin değil.
Değil değil. Değil.
Büyük coin olmadığı için bu tarz küçük çaplı coinler daha rahat satış yer, çok ezilir.
Doğru. Aha. Aynen. Evet.
Artı hızlı çıkarken de çok hızlı çıkar.
Evet.
Bu açıdan shitcoin demek istedim ben aslında. Yani stabil, stabilitesi az.
Bu arada geçen de çok büyük bir hata yaparak eee, çok yüklü miktarda bir Dent satışı yaptık. Biz satışı yaptıktan sonra Dent fiyatlanmaya başladı. Şu anda ahlar vahlar içinde kafayı yiyoruz şu anda arkadaşlar.
Sebebini de söyle istersen.
Sebebi açgözlülük tamamen.
Evet.
Daha da geriye geleceğini düşündüğümüz için biraz daha sayımızı arttıralım diye derken terste kaldık ve yük- yükseldikçe
Ee, bir de, bir de Bitcoin'in desteğini göz ardı ederek.
evet. Ya çok ben açıkçası ben çok fazla grafiklere falan fazla takılmıyorum.
Aynen.
Ben daha çok böyle haberlerle mesela gelen haberlere bakıyorum. Haber odaklı daha çok ben hareket etmeyi seviyorum. Tabii bunun avantajları da var, dezavantajları da var. Grafiklerin de aynı şekilde avantajları var, dezavantajları var. Mesela Elon Musk çıkıp bir tweet atmasıyla beraber bütün grafikler, bütün dirençler, destekler hepsi yalan olabiliyor değil mi hocam?
Ya ya ona kimse bir şey diyemez.
Tabii.
Dünya çapında bir haber bu tarz mesela Elon Musk gibi artık adam e, Bitcoin'i hareket ettirir.
Tabii.
Yani bir pozisyona gelmeye çalışıyor ama bu da kötü bir şey aslında. Dünyadaki tabii bu tarz büyük haberler atıyorum Amazon haberi gibi bir şey çıksa ya da e, aynen, aynı Aramco gibi Amazon haberi daha büyük gerçi.
Geçenki Aramco gibi aynı Arabistan'da. Tabii.
Onun gibi bir şey çıksa zaten Bitcoin'i biz büyük ihtimalle anında işte birkaç ay içinde yüz bin dolar üzerinde görürüz. Ama işte bu haberler bazen de fake çıkabiliyor.
Hocam çıkar mı yüz bin dolara?
E,
Yoksa bir hayal mi sence?
Ya şahsen ben bu sene için o rakamları görmüyorum, öngörmüyorum. Ama Bitcoin'de her şey her zaman olabilir.
Evet.
Onu da göz ardı etmemek lazım. Ancak benim maksimum şu anki kafamdaki düşünce e, seksen beş bin. Makul bir seviye gibi duruyor.
Yıl sonu mu? Yıl sonu düşünüyor.
Yıl sonu seksen beş maksimum olabilitesi olan gibi.
O da çok güzel bir rakam aslında. Keşke. Keşke ilk etapta o rakamları görebilsek.
Yani olabilir.
Peki daha sonradan geriye çekilme olur mu seksen beş binden sonra?
Ya şu an için zaten e, bakalım e, altmış dört bin sonrası tekrar bir ikinci tepe yapıp alt tepe yapıp tekrar aşağıya dönecek mi? Ayı piyasasına dönecek mi yoksa tam tersine yukarı mı toplayacak onu göreceğiz önce.
E, biz Engin'le anlaşamadığımız bir konu var arkadaşlar. Engin tekrardan on beş bin lira yirmi bin lira geri gelebileceğini düşünüyor.
Ya ilk planda ilk planda ben yirmi altı bin civarlarına düşeceğini düşünüyorum.
Ayı piyasasında. Evet.
Sonrasında yirmi bin de orada bir Dire- destek var. Yani yirmi binde artık kırılmaz ama e, kırılırsa da maksimum olabilecek seviye on beş bin, e, on üç bin arası bir ihtimal ayı piyasası gelirse. Ama yirmi binler rahatlıkla gelebilir.
Evet.
Ayı piyasası gelirse.
Ben de artık yani Bitcoin'in, yani kripto paraların bu kadar artık popüler olduğu bir dünyada, bu kadar hacminin genişlediği, e, piyasanın bu kadar çok geniş kitlelere yayıldığı bir piyasada Bitcoin'in artık ben yirmi bin lira falan artık gelmesinin hayal olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Bu saatten sonra mesela e, seksen bin lira konuşuyoruz mesela. seksen bin, seksen beş bin lira çıktıktan sonra geriye çekildiği zaman e, ayı piyasasında e, düşeceği en son nokta, en son nokta bence kırk kırk beş bin lira düşebilir.
Ya, ya zaten bak seksen beş bin e, dolara geldi rakamı şu an konuşmuyor. seksen beş bin gelirse ben de bunu söylemem zaten. Onu bir altını çizeyim.
Yani seksen beş binden yirmi beş bin lira düşmez diyorsun sen de, değil mi?
Se-, seksen beş, ya seksen beş binden git hadi bir yirmi bin, yirmi bin lira ben düşünmem o zaman. Der, derim ki ben maksimum derim otuz bin kalesini düşünürüm o zaman.
Tamam. Tamam. Aynen.
O farklı bir şey. Şu an biz altmış dört bin üzerinden konuşuyoruz.
Vallahi arkadaşlar hepimiz bir hayalin peşinde gidiyoruz şu anda. Hepimiz <laughs> para kazanmanın derdindeyiz. Yani ben paramı kazanayım, benimle beraber herkes kazansın isterim. İnşallah da bu piyasa daha da genişler, daha da büyük yatırımcılar girer bu piyasaya. Bir Google, Amazon, Alibaba. Alibaba biraz zor da Çin'den dolayı. Tabii bu büyük firmalar girdiği zaman neden yani büyümemesi, yüz bin lira bulmaması imkansız gibi geliyor bana ya.
Tabii aynen. Ya büyük firmalar girdiği zaman zaten bu haberler zaten fişekliyor.
Bu işte en önemli şey.
Yani o zaman da FOMO oluşuyor.
Evet.
FOMO ile beraber herkes alıyor.
Evet. FOMO'nda kaçırma korkusu.
Olay bu.
Yani kaçırıyoruz, birileri para kazanıyor, biz kazanamıyoruz hesabı. Ya işte piyasanın büyümesi lazım. Sabretmek lazım. Biz bunu ya pek fazla, ben özellikle ben bunu pek fazla beceremiyorum.
Evet, sabırsızlık var sende.
Bende o FOMO olayı çok fazla var arkadaşlar. Sanki kaçıracakmışım gibi.
Bitcoin'de fırsatlar bitmez hiçbir zaman.
Evet. Maalesef öyle.
Yani
Biz şu anda e, nereye gidiyoruz biz?
Geyikli.
Geyikli'ye gidiyoruz. Denize gidiyoruz arkadaşlar.
Geyikli, Geyikli merkez sahile gidiyoruz oraya.
Hava çok sıcak bugün.
E, İskelenin e, feribotlarının olduğu yere gideceğiz.
Evet.
Daha önce Stallin'e gitmiştik.
Tamam, çok fazla adres belli.
Verin fark etmez arkadaşlar, gelebilirsiniz, sorun yok.
<laughs>
<laughs> Oralardayız. <laughs> Çay kahve çıkar. Ferhat'tan sağ olsun, patrondan.
Yok, yatırım, <laughs> yatırım, yatırım tavsiyesi de verdin az önce. Ha, batan herkes bizim peşimizden gelmesin ondan sonra Geyikli'ye.
Yok canım, patron sensin ya. Çaylar kahve söylersin artık.
Tabii her zaman, ne demek ya.
Aynen. <laughs> Tabii bu şakaydı arkadaşlar.
Çayımız, çayımız, kahvemiz var her zaman. Arkadaşlar bugünlük sohbetimiz bu-, burada keselim biz. Şu an trafikteyiz. İnşallah en kısa zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.